Life was good on hot dog stand.
Or two bugs with food demands.
Had a last meal one sunny day.
They got caught up and swept away into kitchens where they landed.
We're so hungry and we're stranded.
Finding food is quite a mission. Other bugs are competition. Now just one question. How do we find our way back home?
Heykelcik. Allah! Ne? Ay! Neler oluyor burada? Margaret. Zaten onu bildiği şey billası yaptım. Ne biliyorsun? Ne? Kızdırdım olduğu için bütün öfkesinden bizi aldı. Senin fikirliğin var mı? Aa, şöyle kaldım. Aman böyle aman. Aa. Eğer yettiyse eğer o kadarcık bana inandırmazsan böyle ne yaparım dur. Bu bir heykel. Evet. Böcük zaten köye. Köyde zaten köye gitti. Anneannesini özledi ya. Bugün bayram parasıdır. Bayram ikramı toplaman lazım. Bu heykel mi? Zaten heykeli benziyor. Zaten şunu mu? Ay hayır hayır. Hakikaten heykelmiş. Ha, bir daha fazla olmanın teklif eti vardır. Ama bir daha hareket ederse bunu herkes korkar. Düşündüğünde fiyatı da düşecekti. Fiyatı eğer düşerse zaten seninle o kadar bir şey ben sana bir heykel yapalım canım. Ben ihtimali bir heykelci olurum. Yani üçüncü heykelci olurum. Hadi yap da. Ayrıca bu kostümlerin en iyi zaferi de bunu kırmazsam acele bir süre sürecek. Ondan sonra da bana imaret edecek. Bak işte şurada. Böcük eğer dükkandaysan bununla bana en iyi özellik yapacaksın. Bu yine kırıkmış. Ne? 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 Oy. Kafam şişti. Ne? Aa, neyse kurtuldum. Aman ay çok tehlikeliymiş.
Aa, ıy, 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 oh. Getirdim. Her şeyi de yapmışsın. Toz pembe, toz pembe ayıcığın en özel. Diye onu yapmamıştım. Bak. Benzetiyordum. Bak nasıl benzetiyorum biliyor musun? Ama sana şöyle. Yeter ama niye bozup duruyorsun? Niye var? Aman git. Zaten sana bana yeterli konusunda bu dükkanda böcük var mı?
Karı, ziraatte ne kadar var?
Hadi ya sana zaten böcük diyorum. Böcük nerede? Dükkanda da yok. Yani o köyde zaten bugün bayram ya onunla. Ne bayram ikramı nediyse. Sana söylüyordum. Ama o kadar çünkü öyle sen sana hiçbir anlamı demiş. Yine bir erkelmiş. Bugünden bana da herkes fırına toplanacak. Oy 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 oy. Herkes fırında toplanacaklar. O kadarcık sen inandır. Toz pembe yapar. Toz pembe çok görevli. Toz pembe. Toz pembe. Daha uyuyor musun? Ya. Uyandıracaksın mangırtı. Hadi gel sessizce gel sessiz. En iyi mangırtın en iyi ağzı. Ağzı leş gibi bu. Zaten öyle eklen bilmesin. Nerede böyle yapmış?
Tamamdır.
Hii. Çık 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 çık. Ay. Ya işte. Olmuş zaten. Böyle bir zaten. Ya böyle iki tane az olmuş. Yani öyle. Ah, ben bilirim, ben yavaş yavaş. Ver yap. Haydi bismillah. Allah Margaret. Bunu bana nasıl yaparsın? Sen erkensin. Bunların suçları oydu. Ay, bana cesaret koyma. Ya. Ay, çok komikti zaten. Ne aman ne güzel bir bunu parayı da ayırmak için mi? Yani köye gidebilir. Sevgili diğerlerimiz yeni bir heykel konusunda Margaret istemişti. Ne göz kırpıyorsun? Hadi.
Bunun benzer gibisin ben niye kızıyorum? Çünkü yiyecek deponu kimse dokunmasın diye kızıyorsun sen. Öyle diye bir şey yapıyordun. Ayrıca bana göstericik mi yapıyorsun?